2015'te oldu, bilmem ne oldu. Hatta bir gün, şimdi eski defterleri açmak istemiyorum. Aziz Bey çıktı dedi ki 2008'di galiba, 2010'du. Kötü bir dönem vardı. Eleştiriler vardı. Hadi hodri meydan, kim çıkıyorsa çıksın dedi. Ben yasaklıydım. Ben dedim tamam kaldır, ben çıkıyorum dedim.
Evet, üyeliğimi verin.
Ama ya verin ama vermediler.
Çıkayım dedim.
Yani orada hep böyle bir bunu ben sanki çıkıyorum geri çekiyorum. Hiç öyle bir şey olmadı bugüne kadar yani.
Tabii zaten 2016'ya kadar da durum hukuki olarak.
Oh be, bu içimde kalmış. İyi hatırlattın, sağ ol.
Peki şimdi 3 Temmuz demişken 3 Temmuz'da Fenerbahçe'nin tabii süren kumpas davasıyla alakalı davaları da var. Uzun bir süredir devam ediyor bu davalar. Şimdi bu konuda neler yapmayı düşünüyorsunuz? Yani bu davaların çözümü için biraz da çözümsüzlüğe doğru gidiyor sanki. Yıllar oldu. Hani kumpas olduğu açıklandıktan sonra da Fenerbahçe tarafının ciddi bir tabii ki maddi manevi beklentisi söz konusu. Bu tarafıyla alakalı bir çalışmanız olacak mı?
Onunla biraz da bağlantılı Sayın Başkan. Yani ben ekleme yapayım sonuna. Yani bir de bu Ankara ile ilişkiler. Bu çok gündemde yani. İşte bu davalarla hani belki bir toplu cevap vermek istersiniz. Hani orayı nasıl yürütecek diyorlar çünkü.
Şöyle, evet o soruluyor. Şimdi bir kere bu konuda Ali Bey çok hassas. Biz aynı hassasiyeti devam edeceğiz. Şekip Bey divan kurulu üyemiz. Onunla beraber kol kola aynı hassasiyeti devam edeceğiz. En azından ben Şekip Bey'e gideceğim, diyeceğim gel böyle yapalım, ne gerekiyorsa yapalım diye. Bizim üstümüze ne düşüyorsa.